Yiyemezler.
Ah.
İşte bitti.
Anam anam, hiçbir halt göremiyorum oğlum. Çok kötü yanıyor.
İyi iyi, böyle daha inandırıcı oldu.
Başlarım baban şarap çanağından ha. Yanıyor diyorum oğlum.
Hadi uşağım, hadi. Ha bunu da iç, bitsin.
İçtim ya lan.
Ya uşağım, olur mu? Bak tebeşire dur bütün vitamin. Tebeşir dibine kaldı. Hadi şunu iç gözünü seveyim, hadi.
Şoför işi tamamdır beyler. Bizim ayrı götürecek. Ha olmuş o.
Bana bakın, ispiyon çıkıp yakmasın bu hepimize.
Ya yok be ya. Gizcidir o. Dışarı çıkmak için fırsat kollarmış zaten.
Oh maşallah Cemal. Derece ne durumda, git bak bakalım.
Afiyet olsun.
Kartop sen misin?
Benim ben dur.
Olmamış ola. Daha 50 derece dur.
E tamam, daha ne olacaktı ki?
Ula 100 dereceye kaynamayayım mı bu uzaktan komando?
Ver şunu be şaşkın. Lan nereye koyuyorduk biz bunu ya? Koltuk altına mı koyuyorduk?
Koltuk altına, koltuk altına.
Hadi o zaman. İşlem tamam. Beyler şunları hemen kaybedelim.
Hadi bakalım. Kalk baba.
Cemal şey ver.
Tamam mıdır?
Tamam.
Hadi bismillah. Hadi beyler.
Anam! Oh!
Ya gel buraya baş belası gel.
Anam! Oğlum bak çok pis küfür ederim ha, kartopu vurma ya.
Ya ben vurmuyorum kardeşim. Vedat vuruyor. Ne vuruyor Vedat?
Anam! Ya ben küfür edeceğim ha!
Gel buraya gel agresif.
Kendimi bildim bileli erir dururum aşkınla. Rüyalarımda bile sen varsın. İlle desen yine desen. Keri, keri, me, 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 melek, melek, melek yüzlü sevgilim. Kerime, e ile ilgili bir şey daha bulmam lazım. Gel.
Komutanım, bizim Gökhan onbaşı rahatsızlandı.
Nesi var? Yiye yiye çatladı değil mi?
Ciddi ula. Komutanım.
E beni?
Terbiyesiz.
Size demedim komutanım.
Ne oldu buna böyle?
Bilmiyoruz komutanım. Gözleri kızarmaya başladı. Midesi bulanıyordu. Dedim ateşini bir dereceyle bir şey yapalım. Bakalım.
Buyurun.
Ve ayrıca komutanım ağzı da çok pis kokuyor. Gerçi o hep kokardı ama.
Ya güzel kardeşim bana niye vuruyorsun?
Doğrudur, doğrudur. Tepişmeyin. Yuh! 47 derece. Yanıyor oğlum bu adam.
Yanıyorum, ölüyorum komutanım. Hele gözlerim nasıl yanıyor bir bilseniz.
Komutanım görüyorsunuz durumu çok vahim. Mutlaka hastaneye götürmemiz lazım.
Allah'ım kör et beni. Allah'ım kör et beni. Aksın göz nurum, aksın bundan böyle kör baksın.
Komutanım görüyorsunuz sayıklıyor.
Tamam tamam. Araç çıkartın. Cemal'le beraber hastaneye götürün Vedat.
Komutanım ben?
Ne? Ne sen? İki kişi yetmiyor mu?
Ama komutanım vallahi Jumbo Gökhan bu. Görüyorsunuz elbisenin içine bile zor sığıyor. Yani şimdi bu bayılır falan. İki kişi değil komutanım, 12 kişi olsa taşıyamaz bunu. Ayı gibi maşallah.
O ay senin ebeni var ya.
Tamam tamam. Alın götürün şunu. Alın götürün şunu. Ne pis hastalıkmış, ne beter hastalıkmış. Küfredip duruyor. Aa.
Sağ olun komutanım, çok büyüksünüz.
Çok mersi. Gel.
Siz. Nerede kalmıştık? Melek yüzlü sevgilim, Kerim eyle. E ben güzel mi senin? Ayıp, ayıp bana da geçirdi hastalığı. Adi.
Aslanım ayrı be.
Ne oldu? Hallettiniz mi?
Bak Hayri bozuşuruz ha. Sen ne zannettin lan bizi?
Hadi atlayın da uzayalım o zaman.
Hadi ula dolusun dolusun. Öyle ben oturacağım.
Yok be ya. Niye sen oturuyormuşsun?
Ula araç komutanı benim.
Evet tamam otur odun kafa.
Ya bırak şu takayı. Sivilleri hazırladın mı?
Aldık tabii oğlum, arkada duruyor.
Oğlum süpersin.
Hadi atla. Bas haydi bas.
Neredesiniz oğlum? Hani beni de götürecektiniz ya.
Hepten aykırı gider bu herif. Sen ne yaparsın burada? Binsene arabaya.
Ay ben sizin yapacağınız işe var ya.
Ya yürü be yürü. Vedat yardım et be, bunu tek başıma bitiremem.
Gel el kadar ol. Gel.
Bas haydi.
Şş, millet nerede ya?
Kerim Asteğmen istibdat yönetimi ilan etti. Erken kapatıyoruz canım.
Hı hı. Artık içki tütün yasağı da uygular dördüncü Mokur Kerim.
Kantinde içki satabiliyor muyuz?
Sadece yerli içki. <laughs> Ya babacan, vallahi kışın sen daha akıllıydın ha.
Nerede bizimkiler?
Gökhan rahatsızlanmış. Hastaneye götürüyorlardı.
Allah Allah. Şimdi bir de bu çıktı başımıza.
Ne bu?
Arıza abi söyledi. Kadir için para topluyormuşsunuz.
Oğlum iyi de senin de paran yok ki.
Halt etmişsin sen. Benim bugüne bugün 8 öküzüm, bir boğam, 26 tane de tavuğum var.
E oğlum sen bayağı zengin misin ya?
Ya hiç olmazsa gönlü zengin kardeşim benim be. <laughs> O benim be.
Oh, oğlum bilerek mi yapıyoruz bunu ya?
Oğlum senin önüne baksana uşağım ya.
Ben bakacağım şimdi sana. Oğlum bu saatte doktor falan olmaz burada. Hemşirelerle makara muhabbet yapıyorlardır onlar.
Şşş, lan yavaş yavaş.
Ne var oğlum, esprisine söylüyoruz herhalde. Hadi oğlum çağırın şu doktoru, gözlerim yanıyor, ölüyorum ya. Ha beni yapmayın oğlum ya. Doktor gelince vallahi şikayet edeceğim ha.
Doktor bey tam önünde duruyor Cumbocuğum.
Ha nerede, ne doktor oğlum? Ne doktor oğlum, adam mı kandırıyorsunuz? Hem zaten buncacık şey için yani komutanımızı pek rahatsız etmemize gerek yok yani. Hem ben size dedim gelmeyelim diye siz zorla getirdiniz ya. Hem az önce hemşirelerle alakalı bir şeyler söylemiştim. Onun için tüm sağlık çalışanlarından çok özür dilerim.
Kabul oldu.
Aa doktor. <laughs> Burada mıydınız siz komutanım?
Nesi var?
Efendim gözleri şişti. Birazcık da ateşi var. Ve gördüğünüz gibi birazcık da saçmalıyor. <laughs>
Aç bakayım ağzını. Sıvı mı katı mı?
Yok komutanım. Tuvalette bir zorluk çekmiyorum ki ben.
Gözlerine sıvı sabunu sürdünüz, katı sabun mu? Ağzında tebeşir artıkları, yoğun bir sabun kokusu. Günde kaç kişi geliyor böyle biliyor musunuz?
Utanmıyorsun değil mi? Rezil. Alet ediyorsun bizi oyununa. Çok özür dilerim ya.
Dua edin ki ben de sizin gibi askerim. Rütbeli birisi olsaydı canınızı okurdu. Sıkıntıdan oldu diye yazacağım. Ama bir daha karşıma çıkarsanız yakarım.
Allah sizden razı olsun komutanım.